Öyle bir yola çıkalım ki, aileye giden bir yola çıkalım, tamam. Aile olmazsa olmazımız. Ciddi bir yangınla karşı karşıyayız. Öncesi itibariyle sözlerimin başında ifade ettim zaten aileyle alakalı meselemizi. Hedef bu. Ama bu yolculukta çok büyük sözlü lafları, böyle süslü sloganları bir tarafa bırakıp önce kendimizi tanıyalım. Kendi yolculuğumuza çıkalım. Bir iç yolculuk gerçekleştirelim. Fark edelim kim kimdir, kim de kim değildir. Ne nedir ve ne olmalıdır? Kim güçlüymüş? Kim varlık sahibiymiş? Kim aciz yaratılanmış? Kim halıkmış, kim mahlukmuş? Kim ilah, kim kulmuş? Bunların hepsini anlayalım. Bunu yapmadığımız sürece kardeşlerim, biz kendi yolculuğumuzda, kendi Arafatlarımızı yaşamadığımız sürece bir başkasına, muhatabımıza, eşimize işte, gündemimiz bu. Eşlerimizi nasıl tanıyacağız? Nasıl onları doğru bir yolculuğa çıkarabileceğiz? İşte size resmettim. Çift kale maç oynayan insanlar yoldan çıkmış insanlardır. Yollarını şaşırmışlar. Kendilerini kaybetmişlerdir. Nasihat edersiniz. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar inanın duymazlar sizi. Çünkü önce kendilerini bulmaları gerekiyor. Yunus Emre ne güzel söylüyor değil mi? İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsin ya nice okumaktır. Okumaktan murat ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, ha bir kuru ekmektir. Okudum bildim deme, çok taat kıldım deme, eğer hak bilmez isen abes yere gelmektir. Dört kitabın manisi bellidir bir elifte. Sen elifi bilmezsin, bu nice okumaktır. yirmi dokuz hece okursun uçtan uca. Sen elif dersin hoca, manisi ne demektir diyor Yunus Emre. O kadar hece varken bir elifi niye konuşuyorsun diyor. Yunus Emre der hoca, gerekse bin var hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Bizim derdimiz, amacımız bu kardeşler. Aile kurmaktaki meselemiz de bu. Yani ben aile reisi olayım, erkek itibariyle söylüyorum. Ya da işte benim bir evim olsun, güzel güzel mobilyalarım, tüllerim, perdelerim olsun diyen bir hanım itibariyle düşünelim. Arabamız, yatlarımız, katlarımız olsun. Caka satacak bir halimiz olsun. Bunun için evlenmiyoruz. Bunun için aile kurmuyoruz. Eğer bunun için kuruyorsanız Daha işin başından çizgiyi yanlış atıyorsunuz demektir. Bunun için hep eleştiriyoruz işte. Daha dün bir kardeşimiz dedi ki hocam iki yüz iki yüz elli bin lira, üç yüz bin lirayı buluyor bazı. Ne diyorlar ona? Çeyiz malzemeleri. Hemen genç kardeşlerim yüzlerindeki ifadeleri belirdi. Bundan ne kadar muzdarip oldukları ortada. Haklılar. Evlenmeye cesaret edecek genci bulun. Alnından öpeceğiz yani. Sen ev mi kuruyorsun arkadaşım? Yoksa cennet bahçesi olan bir yuva mı kuruyorsun? Sen hiç Fatıma anamızı tanımaz mısın? Onun çeyizin ne olduğunu bilmez misin? Onun babası Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın, kocası Hazreti Ali'nin, bizzat kendisinin aileye yüklediği misyonun ne olduğunu görmez misin? Ya bulaşık makinesi on beş programlı olacak. Çamaşır makinesi bilmem, şimdi bir marka söyleyeceğim, reklam olacak. Şu markadan olacak. Mobilya şuradan alınacak. Halılar şöyle olacak. Ev böyle olacak. Teknik şartname bunlar yani. Murat abi, teknik şartname bunlar. Şirket kuruluyor. Şirket kuruluyor, aile kurulmuyor. O yüzden boşanmalar gerçekleşiyor. Onun için diyorum ya ben kardeşlerim, kendimizi tanırsak, mesela bir baba olarak benim en büyük hedefim Allah'ın bana emanet ettiği üç çocuğu yarının İslam'ın babası ve annesi olmaları için bir köprü vazifesi görmek. Kendimi sadece bunun için vakfetmiş durumdayım. Böyle düşünüyor, böyle yaklaşıyorum bir baba olarak. Ne kadar yapabiliyorum, neyi eksik bırakıyorum, Allah affetsin, o ayrı bir konu. Ama bakış böyle olması lazım.